Abi. Aa, şimdi
Sesler de çok iyi.
Yok öyle alıyor.
aynen o çok önemlidir.
Evet.
Evet, şimdi cihazımızı yana koy abi bir daha. Bir daha yana koyalım sana zahmet.
Sen cihazın bak şimdi bak hani böyle bak.
Nasıl böyle?
Yandakini de abi bırak sana çok dur.
Aynı dur.
Tamam. Bak buraya gel hacı.
Ortaya gitsin ortaya. Orada. Öyle dur.
O 90 falan var. Gel abi. Çekelim abi, alalım. Çünkü o niye ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi bir daha o yana da bir tiz sesi bir daha alalım orada. Dur ola hacı. Biraz daha beri gel. Böyle mi abi? Bırak abi. Alta koy. Evet. Gelelim çekelim abi bu tiz sesi. Değil mi? Şimdi hacı abicim. Şimdi dur bakalım, şimdi video, çocuk video çekiyor da. Şimdi bak. <laughs> Sen hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin. Şimdi bak, ben uzakta demiştim ki bir metre çok rahat bir bilezik okur.
Evet.
Gerçekten çünkü sizin gibi böyle deneyimli ve en az dürüst insan, yani bilmese de önemli değil. Dürüst insan şahit olması benim için çok önemli. Uzaktaki vatandaş zannediyor ki hani bazıları için, tabii bizim için belki olmayabilir ama bizi de o kefeye koyup geçiyorlar. Gerçekten bunları gözlerine gördün değil mi Hacı abim? Bir hile var mı?
Valla denemeler yapıyor.
Bir orada var.
Burada hiçbir hile yok.
Şimdi Allah rızası için biz arkadaşlar gördüğünüz gibi Hacı abim çok değerli bir insandır. Dedi bak geleceğim, cihazı deneyeceğim, test edeceğim, bana yani yapabilir miyiz? Hay hay, başımız gözümüz üstünde. Birden tut 70'ten tut 2 metre kadar hem toprak altındaki malzemeleri de aldık hacım, değil mi? Uzun video olmaz.
Diğerleri de alıyor evet.
Şimdi durum bundan ibarettir.
Ama bizim için önemli olan ilk etapta tabii altın testi yani.
<laughs> Çok sağ olasın. Herkes için hacım.
Aynen.
Altın testi izninle bak kanalda paylaşacağım, izniniz olursa.
Paylaşabilir.
Çünkü dostlar herkes faydalansın Allah rızası için. Sevgili dostlar, Hacı abimiz Muş'tan gelmiş, sefalar getirmiş. Allah razı olsun kendisinden. Şahit oldu. Birlikte altın testini yaptık. Altın testi Hacı abim söylediği gibi çok çok önemli olduğu için burada görüldüğü gibi zaten 50, 80, 100, 110 net bir şekilde 73'lük mono başlıkla bir bileziğimizi net olarak makinamız aldı. Hepinize teşekkürler ediyorum. Bir dahaki videoda buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Allah.